Şurada. Seyit Ali, canım çok sıkıldı da ben gidebilir miyiz? Hadi gidelim. Biz bugün neden burada gidelim? Çünkü ben çok şanslıyım. Nezir, is seni istediğin yere götürebilirim. Teşekkürler. Oha. Banka gelmek son. Beyler çok sıkıldım. Ben söyleyeyim ben böyle konuşan Tom, Aman, aman yolcusu şeylerini mi seviyorsun? Kim <laughs> Biz nasıl bulacağız ki? Beyler ben gizli web sitesinden buldum. Çok güzelmiş ya film. Aa çok heyecanlı. Aa, Aa, biraz Aa, bak Tom'a bak. Ne var ya? Nereye gidiyorsunuz lan? Nereye ya? Nereye ya? Nereye ya? Nereye ya? Bir ses duyduk sanki ya. Abi sen söyledim. Arabaların arkasından geldi ya. Sanki ben neredeyim? Bunlar da kim? He! Size bir şey söyleyeceğim gelin. Bir kere. Aa, Aa, zaman sen zaman yolcusundan mı geldin? Evet. beni. Ben yabani bir kedi değilim. Ben sadece konuşan Tom'um. Sen haklısın. <laughs> sen çok zararsızsın. <laughs> Özür dilerim ben çok yanlışlıkla duydum. Tamam ama bir daha yapma. Beyler biz sadece... ben sadece... Yolcudan geldim. Çıktım. Sonra da geldim. Ortadan çıktı. Beyler bir şey unuttunuz mu? Koşan Zaman Yolcu Maceraları 3 Kaşım'da gelecek misin? Evet biliyorum ben gideceğim. Tamam o zaman hem TRT çocuk hem TRT 1 hem de TRT'de izleyeceksiniz. Bir de tabiye girecek. Tabii. O zaman